Videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda size tanıtacağım ürün Şok Market'in aktüel ürünlerinden olan 3 ayaklı lambader. Gördüğünüz gibi zaten 3 tane ayağı var. Dış görüntüsünden bahsedeyim. Başlığı var. Kablosu var. Açma kapama düğmeli. Bir de lamba yeri. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Ölçülerine gelince ayakları 120'şer santim. Başlığın yüksekliği 20 santim. Çapı 40 santim. Eğer koyacağınız yerle ilgili bir ölçü bilgisi olsun istiyorsanız elinize muhakkak bir ya metre alın ya da bu küçük cetveller oluyor ya 30 santimetrelik, onları alın, bir ölçün, öyle teyit edip alın. Bir de ayaklarından dolayı da genişliğine dikkat edin. Ayakları birazcık mesela benim 30 santim her kale bu durum. Gördüğünüz gibi 60'ar santime yakın çap alıyor. Ay çok pardon. Seni incitmek istememiştim. <laughs> Ayakları biraz geniş bir yer kaplıyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Kablosu da 2 metre bu arada. Kablosunun uzunluğu güzel. Ben onu seviyorum. Açma kapama düğmesi de gayet iyi düşünülmüş. Onun dışında kurulumuna gelirsek. Şu ayaklarını gördüğünüz gibi vidalıyorsunuz. 3 tane vida gönderiyorlar size. Bu başlığı takıyorsunuz. Bu ürün size kurulmuş şekilde gelmiyor. Demonte geliyor. Siz kuruyorsunuz. Kullanım kılavuzu, kurulum şeması çok basit. O yüzden zorlanmazsınız. Başlık size dümdüz bir kağıt gibi geliyor. Biraz kalın bir inceltilmiş plastik gibi ya da kalın bir kağıt gibi düşünebilirsiniz. İç içe geçirdikten sonra bunu şu şekilde görüyorsunuz. Tek parça iç içe geçiriyorsunuz. Düğme yerlerine de oturtturuyorsunuz. Çok da güzel duruyor. Eğer isterseniz güzel bir boyayla da odanıza uyumlu bu renklere de boyayabilirsiniz. Benim odam yeterince renkli olduğu için koyu renkli ben boyama gereği duymadım. Ama siz dengelemek isterseniz güzel bir renge boyayabilirsiniz başlığı. Bunların dışında şu kısmı takıyorsunuz. Başlıkla şurası ayrılıyor. Onu takıyorsunuz. Bir de lambasını deneyelim. Çalışma durumunu size göstereyim. Üçlü prizimizi taktığımızda hemen ışığı yandı. Açma kapamaya basıyorum. Gördüğünüz gibi söndü. Yandı, söndü. Bu şekilde genel olarak ben üründen memnunum. Fiyatına göre çok iyi. Ben 50 TL'ye almıştım. 1,5 yıl falan oldu. Tek üzüldüğüm noktası ayakları geniş açıldığı için çok fazla yer kaplıyor. Benim salonum 7 metreye 5 metre olduğu için çok zorlanmıyorum. Fakat yine de ayakları çok fazla yer kaplıyor arkadaşlar. Buna muhakkak dikkat edin. Şu şekilde ben bunun için Şöyle bir çözüm ürettim. Bu boşluk hiç güzel gözükmüyor. Ya sehpa koyacaksınız ya okuma sehpası ya bir aksesuar koymanız gerekiyor. O boşluk yoksa çok göze batıyor. Ben de böyle bir çiçeğim vardı. Hediye gelmişti. O çiçeğimi yerleştirdim. Böyle çok hoş durdu. En azından o ayaklarının arasındaki boşluk sırıtmaz oldu. Siz de böyle kullanabilirsiniz. Fakat salonunuz böyle ağır bir salonsa, klasik bir takım varsa kesinlikle önermiyorum arkadaşlar. Daha ağır, daha böyle nasıl söyleyeyim size, metal, tek ayaklı, estetik bir lambader almanızı öneririm. Bunu ilerleyen süreçte ben çocuk odamda kullanacağım. Ama şu an için burada gayet hoş duruyor. Boşluğu da güzel dolduruyor. Videomuz bu şekilde. Buraya kadar. Merak ettiğiniz bir nokta varsa ya da eklemek istediğiniz bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Abone olup destek olursanız da mutlu olurum. Hoşça kalın.